Çok istediğiniz Oç parfümü Lucifer Michaelson Tough Boy. Bunu bir inceleyelim. Hatta uzun uzun sohbet niteliğinde inceleyelim. Hayranları karar versin. Alınır mı, alınmaz mı? Arkadaşlar parfüm öncelikle 50 mililitresi 370 liradan satılıyor. Yani çok da kaliteli bir şey beklemek saçma olur zaten. 50 mililitrelik parfümün 370 liraya satıldığı ortamda. Parfüm gerçekten rahatsız edici. Rahatsız ediciden kastım, benim bir videom vardı hatırlarsınız. Küfür isteyen parfümler. İşte Tom Ford Ambre Leather'ı koydum, Versace Eros'u koydum, Sauvage, Eau de Toilette, Eau de Parfum bunları koydum. Ne demekti küfür istemek? Küfür istemekten kasıt o parfüm berbat demek değil. Ya onu sıktığınızda ve biri sizin kokunuzu aldığında hani arkanızdan sövme potansiyeli yaratan parfümlere ben küfür isteyen parfüm diyorum. Yani biraz özgüven meselesi biraz da. Yani herkes Bleu de Chanel'i sıkar. Ama herkes Initio Side Effect'te sıkıp çıkmaz mesela. Side Effect veya en güzel örnek bir numaraya koymuştum herhalde. M. Micallef Desir Toxic. Bir numaraya koymuştum ben. Öyle bir parfüm. Bu da küfür isteyen bir parfüm. Adam yani asıl amacına ulaşmış. Asıl amacı dikkat çekmekse ve küfür istemekse evet. O yönden başarılı bir parfüm. Tabii ki parfüm kaliteli bir parfüm değil. Ya bana hiç kaliteli gelmedi, size öyle söyleyeyim. Bu parfüm kim kaliteli bulur? Eğer ki hiçbir parfümünüz yoksa bunu alırsanız ha tatlı, sıkılır, dışarı çıkmadan sıkayım dersiniz ve hani kullanırsınız. Bana tabii ki kaliteli gelmedi. Herhangi bir designer parfümü kullanmış birine de zaten kaliteli gelmez. Hiç aranız yoksa alın. Peki bu parfüm nasıl kokuyor? Uzatma, gel artık nasıl koktuğuna. Şurubumsu, şurubumsu bir tatlılığı var. Çikolatamsı, vanilyamsı ama özellikle şurubumsu bir tatlılığı var açılışında. Daha sonra bizim Oç gerçekten akıllıca bir hamle yapmış. Yani bu parfümü gidip de rastgele esansçıda seçmemiş. Hayvansal, hayvansal notalar giriyor dry down'da. Birazcık hayvansallaşıyor. Animal notalar giriyor. Sweat belki olabilir notaların içerisinde. Tam seçemedim ama deri de var. Bu kadar tatlı bir parfümde derinin kullanımı yani bir değer katmış aslında. Gidip de piyasadaki en basit vanilyalı parfümü kopyalamamış. Ha bu parfüm bir şeyin kopyası mı derseniz valla çıkaramadım. Ben bu parfümü kullanır mıyım? Asla kullanmam. Asla kullanmayacağım. Elime sıktım işte videolar için. Yani böyle anca böyle havaya falan sıkıyorum video için. Kullanmam.
Çok tatlı. Bayağı tatlı. Şurubumsu bir tatlılığı var. Size önerir miyim? Ya ben 10 üzerinden bu parfüme 0 vermeye bekleyerek aldığım için beklentimin üstünde çıktı. Tatlı parfüm seviyorsanız, hayvansal parfüm de seviyorsanız, gerçi hayvansalı burada pek anlamayabilirsiniz. Çünkü bunu alacak adamın, kullanacak adamın çok da parfümden anlayacağını düşünmüyorum. Yani hayvansal derken ne olduğunu anlayabileceğini düşünmüyorum ama deneyebilirsiniz. Fiyatı da uygun. Ben bu parfümü ne yaparım? Ya rafta kalır ya birine uygun fiyata veririm. Hatta vermeyeyim uygun fiyata. Bu videoya gelsin. Hadi 500 like gelsin. Yorumlardan birine göndereceğim. Hadi kargo da benden. Güzel değil. Güzel değil. Ama tatlı parfüm seviyorsanız, ya onu da geçtim. Şu bizim Oç'u seviyorsanız Lucifer Michaelson'ı alın. Başka bir şey diyebilir miyim diye düşünüyorum. Hatta birazcık uzatalım ya. Nerede kullanılır bu parfüm? Tam bir club parfümü. Doğruya doğru. Club'a giderken bunu üzerinize boşaltacaksınız. Resmi bir ortama gidiyorsanız, işe falan gidiyorsanız sakın ha, sakın ter kokun daha iyi yani. Bu parfüm işe falan giderken sıkılmaz. Partilere giderken, club'a giderken sıkılır. Date parfümü olur mu? Ya olmaz ya. Yani kız arkadaşınıza geçtiğiniz yatağa gidip Tough Boy mu kokacaksınız yani? Date parfümü olmaz bence. Koku profili çok bağıran bir parfüm gibi geliyor. Yani Sillage Monster gibi gözüküyor. Herkes duyacak beni. Bir kilometre ötemdeki duyacak gibi hissediyorsunuz. Ama öyle değil. O kadar çok yayılmıyor. Eau de Parfum konsantrasyonunda bildiğim kadarıyla. Nasıl şişe lan? Hiçbir şey yazmıyor. <laughs> Hiçbir şey yazmıyor. Şöyle buraya yamuk bir etiket yapıştırmış. Yamukluğu gözüküyor mu? Dandik bir kapak. Atomizer iyi. Öyle partiye falan gidiyorsanız sıkabilirsiniz. Çok mükemmel bir performans beklemeyin. Mükemmel bir kalıcılık da beklemeyin. Ama gidip de bir fresh parfümlerden yani daha kalıcı ve daha çok yayılacağını da eminim. Üzerimde test etmedim. Elime sıktım sadece ve elimde gün içinde test ettim bu parfümü. 10 üzerinden bir puan verirsem performansına vereceğim puan 10 üzerinden 6 olsun. Koku güzelliğine vereceğim puan 10 üzerinden 5 olsun. Kalitesine vereceğim bir puan, parfüm kalitesine vereceğim puan da 10 üzerinden 0 olsun diyorum. Ve video bu kadar yeter.